Al sen çal Antep'ten öte.
Bir Antep'ten ötedir çal ya.
Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu Mehmet. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu.
Geçmez oldu
buradan kardeşin yolu.
Kapımı çaldı da bir kara haber. Kırıldı göğsümün
kanadı kolu.
Kırıldı göğsümün
kanadı kolu. Ne oldu kardeş?
Kardeş ne oldu yar yar?
Yolda mı kaldın?
Doluya mı düştün? Derde mi
kaldın?
Bir zalim elinden
yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. Tararam.
Ne oldu kardeş, ne oldu yar yar, zorda mı kaldın? Doluya mı düştün, zorda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Akkuşu salmanı başıma yıktın.
Gel.
Antep, Antep dedikleri.
Geleceksin diye gözüm yoldaydı.
Gözüm yolun.
Dün dediğin hasret bugün sondaydı.
Neredeyiz?
Keşke kalan ömrüm senin olsaydı.
Senin olsaydı Maraş'ı yıktın.
Antep'in Maraş'ı başıma yıktın. Suçum kız kaçırmak, huzura geldim.
Al sen çal.
Kolayından suale sorsam beyim. Suçum kız kaçırmak, huzura geldim. Kolayından sual sor savcı beyim. Dilim dönmez belki cevap veremem.
Mehmet kardeş az bu tarafı da açabiliyor musun?
Çok döktürme bana her savcı beyim, her savcı beyim.
Mehmet kardeş az bu tarafı açabiliyor musun sana adam? İyi mi? İyiyim kardeşim, sağ ol. Rahatsız olmuyorsun değil mi kardeşim?
Ben davulcu dursun ara ara eğer, suçumu sevmek değer değil cinayet. Ben davulcu dursun ara ara adalet.
Çubuğu döndürme, çubuğu düz vur. Çubuğu düz vur. Orospu çocuğu.
Tek toplam.
Gel, gel. Sağ ol.